Anadolu Yarımadası'nın güneyinde ve Akdeniz kıyısında yer alan efsanevi bir şehir vardı. Orada her şey gerçekti. Gereksiz gösterişe ve sözlere gerek yoktu. Her şey olduğu gibiydi. Çözümler ve eylemler hiç kafa karıştırmıyordu. Bilgi Şehri sunar. Adana insanı yardımseverdi. Şüpheli bir otomobilde bomba olabileceği üzerine önlem alan polise yardımcı olan esnaf arayolları mutfak tüpleriyle kapattı. Cesur ve gözü pekti. Olayla hiç alakası olmayan bir adam sırf görüş alanının içinde diye kavgaya katılmak için ikinci kattan minibüsün üzerine uçtu. Muhteşem siyasi bilgilere sahiptiler. İşkence gördüğünü iddia eden hırsız Avrupa Birliği'nde işkencenin kalktığını savundu.
Yok baba, kafam her yerim benim patlamış. Bana bir ton işkence yaptılar. Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı? Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı?
Sevince tam severlerdi. Yatağında keleşle uyurken gözaltına alınan engelli çete üyesi, "Uzun namlulu emanet olmasa yatamıyorum kurban olduğum. Önce Allah'a kurban olayım, sonra keleşime kurban olayım. Anamdan daha çok seviyorum," dedi.
Namlulu emanet olmasa yatamıyorum kurban oldum. Çünkü astımım çok. Sağ olsun, Allah razı olsun devlet.
Yenilikçiydiler. Apartmana girmeye çalışan hırsız güvenlik kameralarına takılmamak için kafasına kova geçirdi ve hırsızlık tarihinde böylece bir ilke imza attı. Çözümcüydüler. Bir banka müşterisi krediyi ödeyemeyince bankayı ateşe verdi. İfadesinde ise "Ben aslında oraya kendimi yakmak için gitmiştim. Müdür de beni tahrik edince ben de bankayı yaktım," dedi. Bilgi Şehri sundu. Bu video yalnızca eğlence amaçlı yapılmıştır. Eğer bu tür videoların da kanalımızda olmasını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bilgi Şehri'nden herkese sevgilerle.